Esselamu Aleyküm değerli izleyicilerimiz. İstiklal TV Haber Bültenimize hoş geldiniz. Programımızda Doğu Türkistan'daki gelişmeler ve dünya gündemindeki Doğu Türkistan'la ilgili konuları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Doğu Türkistan'da 9. yüzyıla ait Türkçe metin bulundu. Doğu Türkistan'ın en büyük çölünden biri olan Taklamakan Çölü'ne yakın Hoten şehrinde 9. yüzyıla ait Göktürk alfabesiyle yazılmış bir Türkçe metin bulundu. Göktürk harfli ağaç çubuğun Türk tarihine ışık tutacak nitelikte olduğu düşünülüyor. Tam olarak Hoten'in neresinde ele geçtiği bilgisi bulunmayan çubuğun 2007 yılında Pekin Milli Kütüphanesi tarafından satın alındığı bildirildi. Çubuk bugün BX3-95 envanter numarasıyla muhafaza ediliyor. 9 Eylül Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Erhan Aydın, Doğu Türkistan'ın Hoten şehrinde bulunan ağaç çubuktaki Türkçe metini TRT Haber'e değerlendirdi. Profesör Doktor Aydın, metne ilişkin detayları ilk kez TRT Haber'den Ayşe Şimşek'e açıkladı. Profesör Doktor Ayhan Aydın, yazıya ilişkin bu ağaç parçasında 16 işaret mevcut. Bunlardan en sondaki üst üste konmuş iki nokta dışındakiler ses karşılığı olan harflerdir. Üst üste konmuş iki nokta ise eski Türkçe yazıtlarda ya kelime ayrıcı ya da cümle sonlarına konan bir işaret olarak biliniyor. Bu da aynı yazım geleneğinin devam ettiğini gösteriyor ifadelerini kullandı. Profesör Doktor Aydın bu metne nasıl ulaşıldığını ise şöyle anlattı. Ben bu metni 2013 yılında Pekin Milli Kütüphanesi'nde sergide gördüm ve fotoğraflarını aldım. O günden bu yana zihnimi sürekli meşgul eden bu 15 harfin nasıl okunması gerektiği üzerinde neredeyse 10 yıl boyunca düşündüm. Metinde Göktürkçe olarak şu ifadeler yazıyor. Aş bulunçin uk antak tok az ermiş. Anlamıysa aşın kıymetini anla. Bu yüzden tok az imiş. Profesör Doktor Aydın, Hoten'de 4 ağaç plakadan oluşan bir metnin daha olduğunu belirterek, Hoten'de bulunmuş bir başka önemli metinde 4 ağaç plakadan oluşan bir yazıttır. Bu yazıt iki Çinli meslektaşımızca yayınlandı. Ancak onlar 11. yüzyıl civarı geç dönem metni olarak düşündüğü için yanlış okudular. Halbuki bu metin de 9. yüzyıldan kalma gibi görünüyor. İnşallah bu 4 ağaç plakadaki metni de bu yıl bitmeden yayınlamış olacağım dedi.
Efendim bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.